Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.
Amin.
Evet. Sıradaki başa. Kim okuyacak?
Güzel.
Murat var mı aklında?
Öğretmenim ben Sübhaneke Ben de Fatiha okuyacaktım da.
Evet.
Fatiha'yı geliştirdim daha yok.
Tamam. Okuyabilirsin, fark etmiyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Öğretmenim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin. Başka okumak isteyen var mı? Evet.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Amin.
Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Öğretmenim ben de okuyabilir miyim?
Amin. Allah kabul etsin. Başka var mı? Sen oku.
Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Amin. Sarı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi veleddâllin. Amin.
Amin. Hiç okumayan, hiç okumayan. Oku bebeğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal Amin.
Amin. Başka bilen var mı? Hiç okumayan?
Öğretmenim ben yarısını biliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Sen nereye gitmiştin Elif?
Errahmanirrahim.
Orada hikaye görmedin.
Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Elif.
İhdinas sıratal müstakim.
Ne?
Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Sen nereye gitmiştin hikaye görmedin mi?
Amin.
Amin.
Hiç okumayan var mı aranızda?
Öğretmenim bir daha okuyabilir miyim?
Bismillah. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Maşallah. Allah kabul etsin.
Amin.
Evet.
Subhaneke Allahümme bihamdike ve tebarek esmuke ve la ilahe gayruk.
Amin.
Allah kabul etsin. Başka bilen var mı?
Kul huvallahu bi rabbin nas, ilahin nas,
Dört. Dördüncü.
vesvesan nas.
Öğretmenim okuyabilir miyim?
Tamam. Amin. Allah kabul etsin.
Öğretmenim okuyabilir miyim?
Olsun, niyet önemli.
Öğretmenim okuyabilir miyim?
Evet.
Eşhedü enne ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve Resulullah.
Öğretmenim
Kelime-i şehadet.
Öğretmenim.
Tamam.
Eşhedü en la ilahe Ve Bismillahirrahmanirrahim.
Doğru mükemmel.
Resulallah.
Amin.
Amin.
Evet. Başka bilen var mı? Tamam, el sallayın, kapatalım. Allah kabul etsin dualarınızı.
Allah kabul etsin duamızı.
Amin.
Allah kabul etsin dualarımızı.
Abone olun.
Elif.